Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kendi evimi tanıtacağım. Bilmiyorum ya.
Evet, Gülay'ın evi.
Bir dakika arkadaşlar. Heh. Bakın burada sanırım, evet, burada ablamın evi var. Bakın ne güzel ya.
Arkadaşlar size gizli bölmemi tanıtayım, abim görmesin.
Arkadaşlar bir dakika, sizin için kardeşimin evini de göstermem gerek.
Küçük abimin.
Evet. Bakın. Eşhedü enna. Durun bir dakika. Eşhedü. Yani namazımı kılayım, sonra bakacağım size. Hadi bay bay. Durun bir dakika, namazımı kılayım. Defol buradan. Namazımı kılayım.
Evde şeyler spawn.
Eşhedü enne ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden.
Arkadaşlar video bitti, bay bay.
Arkadaşlar diyorum ki hıyar ya bu eski. Neyse arkadaşlar. Burada benim evim yok. Özür istiyorum. Evet, abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar benim evim yok ya. He bakın evime bakın ya. Bakın burada benim pembiş ve mor mavi koyunlarım var. Kediciklerim var. Minnoş minnoş. Buradan evimin arka bahçesinden çıkmak oluyor. Ben bu kedi... Neyse. Evet, hayatta kalmalıyım şu anlık. Çünkü biraz dek kötüyüm de. Neyse. Ayım gitmeyeyim. Abone olmayı unutmayın ya. Bak bin dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz. Ben biraz bu T N T'lerden alayım. Çünkü çok kötü bir şey yapacağım ben. Arkadaşlar şimdi bu evimi yakmam gerek benim. Çok kötü, beğenmedim. Anam kedim kaçtı. Bakın arkadaşlar bu ananas evi görüyorsunuz mu? Orayı yakacağım şimdi. Evet, işte bu kadar kolay lan.
Ben yakıyorum arkadaşlar. T N T'yi de patlatalım.
Evet. Bak. Oğlum T N T taşıyamıyorum.
AYXAN evinde patlayacak. AYXAN evinde patlayacak.
Bakın arkadaşlar yaka yaka gidiyor.
AYXAN öleceksin.
Abi bu T N T buraya nasıl geldi? Arkadaşlar evim patlamıştı. Bir <gasps> dakika bakın. Arkadaşlar şimdi ben uzaya uçmazsam bakın. İlk bura. Abi döşeyemiyorum bakın. Ben şimdi uzaya uçmazsam üç. Durun. He. Uçuyorum üç, iki, bir. Öleceğim kesin. Evet öldüm.
Şimdi güle güle güle.
Arkadaşlar. Abi yarım kalbim kaldı. Bir dakika. Arkadaşlar ben hiçbir şey anlamadım ya. Bir dakika bir dakika. Arkadaşlar ben üst kata çıkayım, bakın evim kanamadı, iyi mi? Bakın ranzalı yatak koymuşum ben buraya.
İkimiz ev kalıyoruz bu evde. İkimiz. Abimle ben kalıyorum, tamam mı?
Oğlum. Durun bir dakika arkadaşlar. Abi giremiyor buraya.
Abi benim evim lanetli arkadaşlar.
Şimdi geç.
Bak geçilmiyor. Bir dakika ben bunu kırayım bir.
Diğer yerden. Ah da Ayxan sen diğer yerden yol aç.
Bir dakika arkadaşlar. Aha. Bakın tuzak kapısını aldım. Bakalım şimdi gidilecek mi? üç, iki, bir. Hı! İşte bu. İşte bu. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Bakın bakın. Arkadaşlar benim işte villam böyle, bir dakika yaratıcılık. Ha burada benim jacuzzi'm var. Arkadaşlar adama da bir şey yapacağım. Böyle ne diyeyim daha. Bakın böyle bir villa yapmışım. Bir yıl elleştim. Bakın dokuz bin dokuz yüz dokuz yüz doksan dokuz yıl elleştim ben bu villa için. Bakın. Arkadaşlar Roblox videoları atıyorum. İzliyorsunuz mu?
Ben atıyorum arkadaşlar, bu atmıyor. Ben atıyorum. Ben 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 ben.
Bir daha kanalıma video atarsa işimi bitireceğim onu.
Atacağım. Kardeşleri yazdan atacağım atacağım. Sen de benim kanalıma attın. Allah Allah.
Bu dakika arkadaş.
Arkadaşlar o çektiğim bu şey videolarını benim de kanalıma abone olur musunuz?
Evet ya, yazık yazık ablama. Arkadaşlar
Sensin yazık. on beş abonecisi var arkadaşlar. Benim kaç abonecim var?
yirmi sekiz yirmi sekiz yirmi kilo ve kardeş.
yirmi dokuz. yirmi dokuz. Leyla'ya dememişim kanalıma.
Arkadaşlar benim bu ablam mal ya. Bakın arkadaşlar ben gerek bunu kırayım. Abi kırdıkta da game mode'da düşüyorum. Nasıl yapacağız biz bunu? Bir dakika bir kum taşı alıp kapatayım ben burayı. He. Arkadaşlar şimdi size son açıklamaları yapıyorum. Bu evimde tanıtım videom sonuna diyorum. Bu arada arkadaşlar Roblox videosu atacağım size, söz söz söz. Bin kere söz. Tamam mı arkadaşlar? Bir dakika arkadaşlar, bir dakika bir dakika. Bakın burası benim yatak odam. Aşağı iş çalışma odası. Bakın ancak burada biraz takılmalar oluyor. Burada böyle geliyoruz, oturuyoruz ve deniz manzarasını istiyoruz. Tabii yağış yağıyor. Eğer bakın bir dakika. Neyse. Şimdi size son açıklamamı yapıyorum. Abone olup like atmayı unutmuyorsunuz. Ve ben de bu serinin ardını getireceğim. Roblox'ta atacağım. Hoşçakalın. Bye. Bye.